Herkese merhaba. Bugün Money Robot'ta mevcut kampanyayı klonlama ve mevcut hesaplarımızı kullanmayı öğreneceğiz. Bu çok çok önemli çünkü Money Robot'un oluşturduğu hesaplar gerçek hesaplar ve bu hesapların sürekli olarak paylaşım yapması gerekiyor. Bu şekilde programdan daha iyi sonuçlar alıyoruz. Hesabın bölümünde sekiz yüz elli altı tane hesap oluşturulmuş görünüyor. Bu sayı altı bine gelene kadar programa yeni hesap oluşturmaya devam etmeniz gerekiyor. Daha sonra mevcut hesaplarınızı kullanabilirsiniz. Şimdi klonlama nasıl yapılır bunu öğrenelim. Proje sekmesine geçiyoruz. Burada hazır projelerimiz var ve ben klonlamak istediğim bir projeyi buradan seçeceğim. Sağ tıklıyorum. Klon proje diyorum. Proje sayfamız açıldı. Diyagramımız geldi. Ee, ben klonlayacağım proje için farklı bir diyagram e, kullanmak istiyorum. Buradan farklı bir diyagram seçeceğim. Social Star isimli olanı seçiyorum. Ve kampanyamın ismine de daha sonra hangi diyagramı kullandığımı e, hatırlamak ve görmek için diyagramın adını yazacağım. Account bölümüne geliyorum. E, account bölümünde iki adet seçenek var. Bir tanesi yeni account oluşturma bölümü. İkincisi de hazırda oluşturulmuş accountları kullanma e, bölümü. Bende şu anda sekiz yüz elli altı tane oluşturulan hesap olduğu için henüz altı bin hesaba ulaşmadığım için ben yeni account oluşturma seçeneğini seçiyorum ve bundan devam edeceğim. Aşağıda da kategori kısmımız var. Burada kendiniz istediğiniz şekilde bir kategori oluşturabilirsiniz. S E O kategorisi ya da backlink bir, backlink iki şeklinde isim verebilirsiniz. Buradan ekleyip buradan kategorileri silebilirsiniz. Ben şu anda hiçbir kategori belirlemeyeceğim. Ee, bu şekilde bırakacağım. <clears throat> Linklerim hazır. Ee, anahtar kelimelerim hazır. Ee, diyagramımı da seçtim. Şimdi aşağıya gün sayısı yazıyorum. beş gün olsun istiyorum. Ve kampanyayı başlatıyorum. Şu anda kampanya oluşturuluyor ve evet, Social Star diyagramı olan e, bir yeni kampanya oluşturdu. E, şu anda yeni hesap oluşturma sürecine geçecek. E, kampanya klonlama ve hesap kullanımını öğrenme videomuz bu kadar. Programla ilgili diğer bölümleri de bir sonraki videolarımızda anlatacağım. Bilgi almak ve Money Robot lisansına sahip olmak isterseniz sitemizden, Instagram sayfamızdan veya mail atarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.